Israrla zor soru istediniz ve şimdi bir tane zor bir geometri sorusu çözeceğim. İlk olarak bakın ikizkenar bir üçgen vermiş ve tepe açısını bize 104 derece vermiş. O zaman ne yapalım? 180'den 104'ü çıkartalım. 76 kaldı. İkizkenar olduğu yüzden tabanları eşit olmak zorunda. Yani ben 76'yı 2'ye bölersem 76 bölü 2'den her biri 38 derece olan bir ikizkenar üçgen olacak. Her bir tabanı 38 olan. Yani şuraya 30 kaldı. Şuraya ise 16 kaldı. Peki devam ediyorum. Şimdi burası 16, şurası 104. Şuraya alfa dersem şurası 104 eksi alfa olarak gelir. Peki devam ettiğimiz zaman şuraya kaç kalır? 52 derece 128 olarak kalır. Peki şuraya 104 eksi alfa dedik. Şuraya 16 geldi. Koyduk. 60. Şuraya alfa artı 60 deriz. Tamam. Bu tarafa ne kaldı? 172 eksi alfa yaptı. Şimdi ilk olarak şu BD. BD bölü DC kısmını, BD bölü DC kısmını eşittir. BD'nin altına sin 22, DC'nin altına da sin 30 olarak yazıyorum. Çünkü bakın DC'yi gören 30 derece, BD'yi gören de 22 derece. Bu şekilde yazdım. Peki devam ediyorum. Şurada ikizkenar üçgenlere geldim. İlk olarak şunu yapalım. İşaretlediğim kısmı yapalım. Ne yapacağız oradan? AC bölü DC. AC eşit olan kenardan birini gören ne? Alfa artı 60. Sinüs alfa artı 60 olarak yazdım. Bölü DC, DC'yi gören açı kaç? 104 eksi alfa. Sinüs 104 eksi alfa olarak yazıyorum. Peki. Eşittir. Yani eşittir demeyelim. Onu en son yaparız. Şey yapalım. Bir de şu taraftaki üçgene geçelim. Orada ne diyelim? BD, hatta farklı kalemle yazalım onu. BD bölü AB. AB olarak söylüyorum. Eşittir. BD'yi gören alfa. Direkt oraya sinüs alfa olarak yazıyorum. Bölü. Peki AB'yi gören sin 172 eksi alfa. Ve onu öyle yazmayayım da şöyle sin 8 artı alfa olarak yazayım. 180 dereceyi tamamlayan açılardan sin alfa artı 108 olarak yazalım. Peki ben şunu biliyorum. AB ile AC kenarı birbirine eşit. O zaman ben AB AC şu ikisini çarparsam AC bölü DC çarpı BD bölü AB eşittir. Sinüs Alfa artı 60 bölü sin 104 eksi alfa çarpı sin alfa bölü sin alfa artı 8 olarak geldi. Devamında ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradan AC ile AB birbirini götürdü. BD bölü DC. Bakın burada üst tarafta da BD bölü DC vardı. Yani sin 22 bölü sin 30 eşittir. Sin alfa artı 60 bölü sin, şöyle parantez koyalım. 104 eksi alfa çarpı sin alfa bölü sin alfa artı 8. Şimdi şuradan şöyle bir şey yapacağım. Şurada bakın 8 fark var. Demek ki şurada da 8 fark olduğuna göre şu 1 gelmesi gerekiyor. Yani her iki açı da birbirine eşittir. Peki her iki açıyı birbirine eşitlersem yerimde kalmadı. Alfa artı 60 eşittir 104 eksi alfa. Alfayı bu tarafa attım. 2 alfa eşittir. 60'ı karşıya attım. 44'ten alfayı 22 olarak bulduk arkadaşlar. Peki alfamız 22 ise bizim şuradaki açımızı görüyorsunuz kaçtı? 60 artı alfaydı. 22 yerine koyduğum zaman 82 olarak gelecek alfa.